Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar bugün efsane bir videoda karşınızdayım. Bugün beş tane köpeği birden arabaya yükledim arkadaşlar. Bizim Ali'yi hatırlarsınız, bir dükkan açmış, tamam mı? Bugün onun aklını alacağım, haberi yok. beş köpekle birden onun dükkanını basacağız. Bir tane telefoncu açmış. Bakalım ne tepki verecek, çok merak ediyorum. Gelin arabada kimler var onları görelim arkadaşlar. En başta tut Süslü'yü, kaçmasın. Kapıyı açayım şöyle bir. Dur dur dur, çık bir. Süslü kızım burada. Ondan sonra arkayı göster. Marlam orada. Hades'im orada, kılıcım orada, gecem orada. Hepsini birden yükledik arkadaşlar bugün arabaya. Bizim Ali'nin dükkanını basacağız Süslüm'le. Gel Süslüm'ün patilerini bir göster. O minik patilerini bir göster. Kurban olurum ona. Şimdi çevrede insanlar da olacak. Millet ne tepki verecek çok merak ediyorum arkadaşlar. Şu camın kilinden görebilir miyiz içeriği? Görünmüyor. Hepsini bir araya yükledim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Efsane bir video bizi bekliyor. Bak siz, sizin için bir riske giriyorum. beş tane köpeği alıp sokağa çıkacağım, dükkan basacağım. Siz de beni kırmayın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, neydi bizim sözümüz? Gökhan. Aksiyon dolu anlar bizi bekliyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi dükkanın oraya geldik. Dükkan karşı tarafta. Şimdi evlatların hepsini bir indirelim. Bakalım Ali ne tepki verecek ve milletin de ne tepki vereceğini merak ediyorum. Süslüme bak. Gökhan. İlk ben süslüyü alayım, ver bana kardeşim. İn aşağı sen şimdi. İlk süslümü alalım bir arkadaşlar. Gelin. Şimdi sıra sıra süslüyü bir tut. Süslüyü bir tut. Hepsini indirmek de ayrı bir zor ya Marla. Marla'nı da kayışını evde unutmuşuz. Ona bir zincir aldım o yüzden. Gel Marla. Arkayı nasıl toplayacağız <laughs> şimdi? Oğlum o kadar köpek aldık ki. Baksanıza hepsini bir yerde nasıl tutacağım şimdi. Gökhan şimdi şunu da al eline. Kaçırma. Sar eline. Sar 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 sar. İyi sar. İyi sar, uzun oldu, bekle. Oğlum arkayı nasıl alacağız şimdi? Oo, Hades baba gelmiş. Hades'i aldı. Gece gel. Gece gel. Tamam, gece de geldi. Aslında Hakan biz kılıcı almayalım ya. Ne diyorsun? Abim çok zor olacak gezdirmesi çünkü. Nasıl kamerayı? Oğlum biz buraya haraç kesmeye geldik. Çıkarın lan malları. Çıkarın lan malları, ne var ne yok.
Kim buranın patronu?
Ha, haraç kesmeye geldik oğlum biz buraya.
Buranın patronu kim?
Çıkarın lan malları. Ha?
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk Ali'cim, ne haber kardeşim?
Ver.
Al al, dikkat et.
Ver.
Dikkat et. Ne yapıyorsun bakalım?
Hoş geldin abi. Abi nasılsın?
Vallahi kar...
Hades'ten dolayı pek yanaşamıyorum ama.
Ya yanaş zaten, ateşe yanaşma. Bizim, biz buraya kardeşim bugün sana haraç kesmeye geldik. Tamam mı? Ne var ne yok hepsini
Evet abi.
Balya balya paraları çıkar bakın, bize acil para lazım.
toplayacağız. Paraları, kasaları bir göster bakayım bize. Ne var mallar?
Şimdi senin konuşman eyvallah da Gökhan sana ne oluyor paşam? Sen hayırdır?
Hay abi istiyorsan gel.
Oğlum.
Sen hayırdır?
Şş, eline gece ya özgüven geldi.
Gel.
Dur kardeşim.
Sen hayırdır?
Eli, eline gece ya.
Bak oğlum bak.
Bak bak.
Süsümü getirdim ona göre.
Bak süslüye yedirtirim Ali abi.
Abi Hades sen yanaş.
Aferin. Ya korkma, Hades çok akıllı abiciğim. Bugün kardeşimin yanına bir uğrayalım dedim, hayırlı olsun ha.
Hoş geldin abi.
Dedim hayırlı olsun.
Ne zaman?
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın kardeşim. Rabbim işini gücünü rast getirsin.
Sağ ol abi.
Dedim bir köpeklerle bugün basıp seni sürpriz yapalım.
Hoş geldiniz abi. Vallahi ben hiç beklemiyordum.
Ama sürpriz boş olmaz. Çıkar malları, ne var? Çıkar dışarıya görelim.
O şekilde de olmaz ama.
Olur olur çıkar, ne var? Bu ne?
Ver ondan abine.
Çıkar hepsini, bak bu çok güzelmiş.
Çıkar abi.
üç de ediyor.
Ver ondan abi.
Çıkar kardeşim, ne var? Şu ne?
Telefonun ekranını büyütüyor abi.
Şu hepsini çıkar. Başka ne var orada pahalı?
Hepsini de çıkarma. Bir bir ver.
Şunu da çıkar. Ver oğlum, haraç kesiyorum. Nasıl hepsini çıkarma? Haraç keseyim ben bugün.
Bu da oyun oynama şeyi abi.
Tamam bu da güzel. Bu ne?
Bu kamera şey telefon tutucu araç için.
Tamam süper, bu da lazım. Başka ne var? Pahalı bir şey de göster bize.
Geç şu tarafa geç.
Gel gel pahalı bir şey de bakalım gel. Aferin benim Hades'im. Yavaş oğlum, dur dikkat et Gökhan'a.
Abi
Korkmayın. Çıkar kardeşim, ne var? Power bank çıkar hepsini. Bu telefonlar ne?
Abi Bluetooth sonra
Onu da ver. Göster şu malları. Şu malları gel göster. Başka ne var?
ver abi onları. Şu kablosunu.
Şu şarj cihazı üç amper mi?
Şu bluetooth'lardan ver abi.
Ver abicim onu da.
altmış yedi watt abi. Ne üç amper orijinal o ha.
Oo bak aha. İyi böyle haraç işi iyiymiş. Bundan sonra köpekleri alıp çıkıyorum. Tamam süper. Para nerede?
Şey de ver abi. iPhone ver bak şurada.
Ya.
He.
Kensa yazıyor bak.
Bak.
Aynen öyle.
Ulan bu haraç işi ne güzelmiş.
Ya bunların olayı boş ya, bize para lazım.
Ver abi ondan da ver.
Biz şarj kablosu aleti ne yapacağız?
Sen sus lan.
Şarj
Ver lan
Sana zaten
aleti
paraları, ne var ne yok çıkarın lan. Ee kasa nerede?
bize para lazım, para.
Kasa yok.
Nasıl yok?
Ne yok?
Kasa yok. Bulabilen helal olsun.
Arkada mı? Şu arkaya bir bakayım bakayım gel.
Bulabilen helal olsun. Gizli bölmesi var.
Gel kasayı. Sakladınız mı lan kasayı? Doğru söyleyin.
Gizli bölmesi var abi.
He sakladı. Ver lan paraları. Hadi ne diyor oğlum o?
Var arkamda.
Marla'ya dikkat etsin. Sen dur.
Var arkamda.
Gökhan sen. Oğlum zaten amacımız sana haraç kesmek. Köpek sana saldıracak ya.
İkisi var arkamda.
E tamam işte araya aldık seni.
Bu tarafa geçip öyle yap.
Araya aldık seni, ver paraları diye.
Lan Marla çıkmak istiyor, ben de
Burada ne var?
Dostum adam ben bir geçeyim.
satayım.
Marla gel korkma.
Gel gel.
Hani kasa yok burada.
Korkma bir şey yapmaz.
Şş, Gökhan gel gel.
Kasa gizli ölmedi usta.
Ali orada motor var. Satılık yazıyor ne ya?
Ön tarafta da var abi.
O motoru da alalım kardeşim. Başka ne var?
Hayırlı olsun.
Ha, dükkanı soyuyoruz arkadaşlar şu an.
Yok saldırmaz korkma bırakıyorum onu.
Gece gece saldın mı oraya? Dur adresi bak. Kapı nereden açılıyor?
Ya ya.
Kapı mı?
Abi öteki tarafta bak.
Abi kapıyı bulamazsın.
Kapı nerede?
Abi öteki tarafta.
Oğlum labirent mi yaptınız buraya kardeşim? Gel.
Dur ben de süslüyü salayım.
Hades salma abi.
Dur dur korkma korkma. Gel lan aç lan aç.
Hades salma abi.
Akıllı seni çok...
Sen gel de Hades dursun.
Açtan ver lan paraları o zaman. Aha kamera kayıtlarını silin hemen.
Parayı ver.
Kameralar bizi çekiyor, göster. Çabuk soygun yaptığımız görünmesin arkadaş.
Lan ha burada kamera.
Oğlum açsana şu kapıyı. Nasıl bir kilit koymuşsun, özel sistem.
Gel abi.
Maşallah kardeşim. Geçen abi. Gelin gelin. Oo. Aa buralar makine dolu, bu makineler pahalıya benziyor.
Abicim dikkat edin de. Gökhan şimdi beş yüz kilo olduğu için kardeşim.
Yok yok.
Araç geldik de zarar vermeden keseceğiz.
Tamam ya, bana lazım olan orada duruyor abi.
Zarar verme kardeş.
Ne ya?
Masanın üstünde.
Oo, o bıçak iyiymiş bak.
Oo.
O iyiymiş. Gökhan, Gökhan al bakayım onu. Dur ya da ben alayım. Neymiş lan öyle? Vay kardeşim benim. Hayırlı olsun hediyesi diye bunu mu vereceğim bana? Nasıl yorumlara yazın arkadaşlar.
Sen geceye mi vereceksin hayırlı olsun?
Gecemi veremem de.
Sen geceye mi veriyorsun hayırlı olsun?
Bu güzelmiş. İnsan evladını nasıl versin kardeşim?
Ya çok uzattık abi ya.
Ne?
Çıkarsana artık para.
Yok ki para bir yerde. Bir saklamışlar paraları kardeşim.
Gizli bölmesi var abi.
Nerede?
Göstermem abi.
Aha arkada kapı var. Bak bak bak.
Yok orası normal depo.
Bak kapıyı göster.
Orası normal depo.
Depoda neler var? Adam matkap bile satıyor telefoncuda.
Yok abi bize lazım.
<laughs> Vay kardeşim benim.
Depremden yeni çıktık malum.
Allah Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Baksana tadilat falan öyle duruyor.
Var mı sizde bir zarar ziyan?
Yok abi vallahi.
İyi Allah şükür. Rabbim Rabbim zeval vermesin kardeşim benim.
Ne burada da telefon mu yok?
Yok telefonları tamire daha iyi yere gönderiyorum.
Ya siz de burada ufak tefek arıza olduğumu yapıyorsunuz.
Ya ben ufak tefek yapıyorum burada. Ekran değiştirme olsun, batarya değişimi olsun.
Güzel. Kardeşim benim, Rabbim utandırmasın, işini gücünü rast getirsin.
Sağ ol abi.
Bugün dedim bir Ali'min yanına gidelim hayırlı olsun ha. Ama hayırlı olsun ha.
Sağ ol abi. Kaç günden beri gel gel diyorduk.
Pitbull ailesi olarak köpeksiz gitmek olmaz. Kılıcı var arabada bak.
Kılıç da var.
Kılıcı da getirecektim de dedim zapt edemeyiz şimdi. Zapt edemeyiz şimdi getiremedim. Bizimkiler de <laughs> süslü. Süslüyü salalım mı? Kaçar mı oradan?
Sal sal süslü.
Abiciğim ya da masadan atlar, dur salma ya.
Sal sal sal.
Salma la, atlar la masadan. Bir de onu tutmaya uğraşacağız şimdi benim kızımı.
Atlamaz abi ya.
Kıyamam ona. Kardeşim.
Solla bak abi gizli bölgeye.
Ali şunlar, bunlar, bunlar bodyguard mı?
Gel bak. Onlar bizim arkadaşlar ya.
Buranın korumasını mı yapıyorlar?
Yani abi.
Ne bu? Yap lan koruma. Yap lan koruma. Ne diyor oğlum o?
Şey yap da bana ver.
He? Çıkar lan malları.
Abi vallahi.
Çıkarın lan malları. Bak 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 nasıl korkuyorlar bak. Çıkarın lan. He?
Abi lan burada abi.
Güreştireyim mi seni? Güreştireyim mi seni? He? <laughs> Ne diyorum aslanlar. Ulan kardeşlerim.
Elemanları sıkıştırma abi.
Abicim ben de Hades, Hades sıkıştırıyor.
Lazım mı?
Bodyguard gibi ben diyor malları vermem diyor. Ne diyeyim şimdi?
Öyle mi diyorsun lan?
Malları nasıl vermem dersin?
Yani abi. Vermiyorsa icraatını göster abi. Bizim de, bizim de bir raconumuz olsun.
Göster. Şşt, Allah Allah.
Abla peynir gemisi yürümez.
Bak şş, dur dur dur. Raconu varmış. Yap bakayım Hades'e racon. Yap bakayım Hades'e racon. Yap bakayım Hades'e racon. Yap bakayım Hades'e racon. Ne oldu? <laughs> Korkmayın. Oo bak gördün mü eli geliyor.
Gel öyle.
Tamam dur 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 tamam. Dur geri.
Gel.
Allah.
Hayır.
Öyle bir köpek.
Gel. Gel lan.
Gel gel. Hani rac duyamadım racon. Racon duyamadım. Dur şimdi şu lafı. Dur Hades'im çok akıllısın sen minik oğlum. Hades'e de senden özür dilerim diye gideceğiz.
Senden özür dilerim.
Sen çok akıllısın oğlum de.
Sen çok akıllısın.
Sesli de duysun seni.
Sen çok akıllısın. Dükkan senin olsun.
Benden özür dilerim de.
Senden özür dilerim.
Ne oldu lan bodyguardlar? Ali.
Ben bodyguard demedim mi abi elemanı?
Satışa, <laughs> satışa geçti Hades'i görünce. Racon bitti arkadaşlar. Tamam oğlum gel, onlar akıllı gel.
Gel.
Gel gel çıkalım buradan gel. Beni, ooo Hades size kilitlendi vallahi. Sakın gözüne gözükmeyin ha. Hades baba sıkıntı çünkü.
Bugünlük de iyi racon kestik kardeşim. İşin şakası videoyu malları koyun poşete. <laughs> Malları toplayın poşete, ne kadar lazım olan şey varsa.
Kasa da burada abi.
Abi
Dövmeyi gördün mü?
Hani lan? Aha.
Açma da orayı. Orayı açma da biz seninle özel olarak şey yaparız yani bir gün.
Oğlum bu. Ne var orada, kasa mı var? Kaç para var içinde?
Aynen abi. Var bir şeyler işte.
Kaç para var içinde?
Var bir şeyler ya.
Aç lan kasayı çabuk lan. Aç lan kasayı. O da, o da Marla'yı almış.
Marla var abi. Ben Marla'yı aldım geldim yine aldım.
Ne dur lan? Ne oluyor orada lan? Gökhan dikkat et. Oğlum bu ne nerede?
Bak Gökhan.
Bas deme, bas deme. Bas deyince bak Gökhan Hades sana basacak şimdi bak. Sana, sana herkes birbirine basıyor şu anda.
onu bilmem ne gece bana demiyor biri.
Bak direkt buna bak.
Kıs kıs deme. Badık ya ne oldu? Ana. Oğlum o lazım bana, kullanıyorum onu biliyor musun aslanım? Kafayı da götürüyordu arada anasını satayım. Kardeşim benim hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi.
Çok sevindim senin adına. Güzel bir yer açmışsın. Allah utandırmasın. Arkadaşlar burası Osmaniye düz içinde Gürzüoğulları İletişim. Ali kardeşimin yanına gelin. Ali Demir. Bir ihtiyacınız, telefonla ilgili ihtiyacınız tamirattır, malzemedir, odur budur. O da olmasa bile gelin bir çayını için kardeşimi tanışın.
Hep beklerim abi. Herkes gelsin tabii ki de.
Buyurun gelin. O burası bizim mekanımızdır, kardeşimizin yeridir.
Benim yerim Tayfun abimin yeri.
Hepinizi bekleriz arkadaşlar. Ama haraç kesmeye gelen olursa Hades babayla karşılaşır ona göre.
Sıkıntı yok, isteyen gelsin.
Ne var mı?
Müşteri oğlum, müşteri.
Dostum adam video çekiyoruz da izin verir misin ya?
Müşteri buyur buyur. Ne lazım?
Müşteri abi bu da arada onunla da ilgilenin. Buyur dostum adam.
Buyur.
Abi tablet var mı?
Tablet kılıfı mı?
Tablet kılıfın tabletin ne ya abi?
Abi sen şeydeki
YouTuber Pitbull ailesi T V.
Aynen Tayfun Demir.
Bugün buraya bak, Hades'e bak Hades'e. Hades de Marla burada.
Bak Marla da burada bak.
Bak haraç kesmeye geldik buraya. <laughs> Haraç kesmeye geldik. Soyuyoruz dükkanı şu an.
Siz neresiniz abi?
Osmaniye. Abim niye o kadar şaşkınlıkla bakıyorsun?
Şaşırdı.
Beni korkuttun mübarek. Öyle bir bakıyor ki aklımı aldı ya.
Aktif bir ailesi olan mı?
Evet. Gel seveceksin mi köpekleri?
Yok.
Niye?
Abi beni YouTube'a atar mısın?
Atıyoruz işte şimdi, görünüyor işte.
Tamam.
Selam ver kameraya. Bak burayı soyuyoruz, kimseye söyleme tamam.
Tamam abi.
Polise molise haber verme.
Aa, tamam.
Şu an ben soyuyorum burayı tamam. Kardeşim benim adam ya. Böyle tanıyanlar oldu mu haraç keserken.
Abi sen hep burada dursana ya. Kontenjan çoğalır bizim.
Bodyguard lazımsa Hades'i getireyim buraya.
Abi Hades değil de geceyi alabilirim.
Geceyi mi? Hades'ten ben de kork.
Geceyi alabilirim.
Şimdi müşteri haraççıyı, haraççıyı him derken beni de yer diyor.
Hades'ten ben de korkuyorum. Şimdi dükkana giremeyiz.
Gelin şöyle ön tarafa doğru bir gidelim arkadaşlar. Dur Hades. Ya kardeşim bunu...
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ha, hayır bak. Dur bunu niye kırıyorsun abicim? Kırmayın.
Ayıp Yusuf ya.
Kırmayın şunları gel Hades. Şimdi ağzını bir açtın kova da kalmadı. Sen bir ağzını açma Gökhan.
Gökhan sen sus.
Dük Gel şu kapının önüne doğru bir çıkalım. Ali bu motoru götürüyorum değil mi?
Allah Allah canı sağ olsun.
Bu motorla bir köpekleri Hades önüme atıp gezeyim ben.
Olur abi.
Gel.
O seni çekmesin Hades.
Zaten ya geç geç, onlar çok akıllı ya.
Geç geç geç, bir şey yapmaz geç.
Onlar çok. Ablacığım bu setler. Bunlar bu Rottweiler. Bunlar da onun kızıyla oğlu. Pitbull'la Melis. Çok akıllılar.
Pitbull'u biliyorum da. Zaten şu pitbull oldukları ikisi şuna belli zaten.
Bu Pitbull değil ki.
Rottweiler onlar.
Bu bak bu anneleri, bu yedi yaşında. Bu onun oğlu, Gece de onun torunu. Hepsi torunu onların, evet. Bugün buraya biz haraç kesmeye geldik de haraç kesiyor şu an. Kimseye söylemeyin ama, tamam abla. Kimse... <laughs> Polisi polisi aramayın.
Buralı mısınız?
He? Evet, Osmaniye'den geldik abla.
Ben şunu diyeceğim Tayfun abi.
Dur duyamıyorum seni.
Ben şu arkadaşa bir şey diyeceğim. Bu arkadaş benim kuzenim de.
He.
Ee, sabah arıyorum. Gelirim abi diyor. Öğlene doğru geliyor bu benim yanıma.
Ba. İşe.
He.
Gel buraya gel.
Ya gel gel.
Oğlum sen niye iş aksatıyorsun lan? Oğlum sen niye iş aksatıyorsun lan?
Gel.
Ha? İşini niye aksatıyorsun oğlum? Bundan sonra geç gelirse tak telefon.
Duydun mu? Geç gelmek yok.
Tak telefon ha. Geç gelmiyor ki işe saatinde geliyorsun kardeşim.
Ha.
Dur dikkat et dayımı yemesinler. Geç dayım geç, o akıllı insanlar akıllı ya. Şimdi tabii her insan köpek sevmiyor da ne diyoruz? Bizim sözümüz ne?
Ne abi?
Kötü köpek yoktur, kötü sahip vardır.
Tabii ki de öyle. Bak Marla.
Köpek motorlu motora saldırır, dikkat et.
Gel gel.
Köpekler insanoğlu gibi nankör değildir. Menfaati bitti mi size yanlış yapmaz. Başını okşa on sene seni unutmaz. O yüzden Marla kime saldırıyor ki?
Bastım be. Gel buraya Marla.
Gel kızım gel. Neyse Ali'cim biz yavaştan müsaadeni istiyoruz kardeşim.
Tabii ki de abi.
Yanına gelelim dedik tekrardan.
Tekrar gel.
Allah utandırmasın, hayırlı uğurlu olsun.
Beklerim abi. Sağ ol abi.
Sizler de gelin, bir ihtiyacınız oldu mu Ali'min yanına uğrayın.
Herkesi beklerim abi. Durum olan olmayan herkesi beklerim.
Osmaniye düz işi arkadaşlar.
Sıkıntı yok.
Şimdi video bitiyor, malları unutma. Videoda izliyor öyle deme de o malları götüreceğiz tamam.
Sıkıntı yok abi, senin olsun onlar.
Tamam. Canım bir sarılayım sana ya. Bir sarılayım. Hades. Allah şşt Hades.
Ya
Bana sarılıyor lan. <laughs> Görsene lan.
Hades değil mi abi ya?
Gör, görmedi.
Videoda hatırlıyorsunuz yüzüme kaç kere atladı.
Senin aşını gördün kafam gidiyordu.
Arkadaşlar da izlediyse.
Hades'in babasıyla oyun istiyorsun. Yap. Anadolu'nun öz evladı. Gecenin o. Hadi arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.